Ne diyorsun abagı burada?
Durma eylemimi yapıp durun kız aba. Bence Ferit'i düşünüp duru.
He galiba. Aşık mı oldun yoksa? Kız öyle bir görmeyle hem de resmini görmeyle aşık mı olunu? Hem kim bilir kimin nesi. İnternetten aşk bulmalı olacak iş mi? Hem bakalım kendi resmini mi gönderdi? Belki de ediş büdüş bir şey ne bileyim. Yabancı bir artistin resmini gönderiverdi belki. He? Buluşalım diyor. Kendi resmini göndermese buluşalım der mi? Yalanı ortaya çıkacak diye çekinir.
He.
Hepten uçuverdiniz ha. Ben bu köydeyim. O İstanbul'larda. Ne edem gel köy buluşalım mı diyeceğim. He yoksa ben kalkıp İstanbul'a mı gidem? Kız ben daha bir başıma dereye gidemiyorum bu köyde. İstanbul'a nasıl gideceğim? O çocuğa nasıl diyeceğim? Aslında ben kız Guleli değil de Saklı köylüyüm diye. Hem çocuk buralara gelse babamı, Erol'ü atlatıp nasıl buluşacağım ben o çocukla? Ha, hadi hepsini bunların hallettik bakayım. Ben istiyor mu hiç tanımadığım bir erkekle buluşmayı? Ben babamın kızıyım. Buluşmam öyle erkeklerle. Hem tanımadıklarımla hiç buluşmam o kadar.
Orada mısın?
Ne yapıyorsun kız?
Hiç. Seninki sana mesaj yolluyor. Orada mı diye.
He.
He, gel bir bakıver.
Hadi yat artık bakayım.